Mustafa Güneş, Burak Sarıtiken ve Uğur Kamış. Ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Derbeder Arabesk Rap farkıyla. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eyvallah. Ölmeyeyim vicdansız, gülmüyorsun bana. Yüzün hiç gülmüyor benim yüzüme karşı. Boşa mı A11 binasında ömrümü zalim verdim ben sana. Yüzlerin dönmüyor benim yüzüme karşı. Sen beni her zaman A11 binasında gördüğün el gibi. Ben seni koklarım gülüm, gonca gül gibi. Efkarsın başımda yine esen yel gibi. Kış verdin baharıma, A11 binasında yazıma karşı. Efkarsın başımda yine esen yel gibi. Kış verdin baharıma, yazıma karşı. Efkarsın başımda yine esen yel gibi. A11 binasında kış verdim baharıma, yazıma karşı. Ne engelli olmayı kabullenebildim, ne de senin başkasıyla nişanlanmanı kabullenebildim. Bu gözlerim seni bana soruyor. Ben bu gözlerime o nişanlandı o gelmeyecek artık demeye dilim varmıyor. Bu hayattan bir tat alamıyorum. Yolcuydum yoluma, ferman olmadın. Ölsem ölümüme benim derman olmadın. Yaralı gönlüme benim A11 binasında merhem olmadın. Sende çare yokmuş gönül sızıma karşı.
Sen beni her zaman gördün A11 binasında el gibi. Ben seni koklarım gülüm, gonca gül gibi. Efkarsın başımda yine esen yel gibi. Kış verdin baharıma, A11 binasında yazıma karşı. Efkarsın başımda yine esen yel gibi. Kış verdin baharıma, yazıma karşı. Çok yoruldum. Artık platonik aşk yaşamaktan çok yoruldum. Senden başkasını sever miyim bilmiyorum. Senden sonra başka birini sevmeye tövbe ettim. Ben bu hayattan bir tat alamıyorum. Kendimi öldürmeye çalışsam bile kendime değil de senin aşkına kıyamıyorum. Bu nasıl bir aşk ben anlamıyorum. Bir bilmece gibi bu aşkı çözemiyorum.